Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videomuzdan Roblox videosu çekiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ya mahalle okula gidiyordum. Bugün gitmedim. Gitmedim bugün. Bugün gitmedim. Arkadaşlar yani daha demin oyundan atıldım. <laughs> Hadi be gir. Gir oğlum. İnternetim var. Aa, sıfır çekiyor. Evet. Aa, annemin telefonundan paylaştığım internet sıfır çekiyor. Yanlış. Oo, hadi be çeksene. La adamın internet çekmiyor. Heh, çekmeye başladı. Kal tamam mı sen internet? Kal burada. Ben şu oyunu oynayayım. Sonra seni şarjı takarım. Hadi ben oyun oynayacağım tamam mı? Bak yine gitti internet bak. Bu videoyu çekmek için uğraşıyorum yine. Aha geldi. Geldi vallahi geldi. Oh, arkadaşlar. Oh. Yeni bir video çekiyorum. Yine error verdi ama. Yeter ha. Neyse bu oyunu çekmeyeceğim. Arkadaşlar bakın. 3.3 1 dakikadır hala giremedim. <laughs> Oo, bu neymiş? Oo, ben bu oyunun grubuna katılayım. Bir de size gruba katılmayı göstereyim. Şu ekrana geliyorsunuz tamam mı? Bilgisayardasınız tabii farklı. Telefon ve tablet de böyle. Arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Geliyor bakın. Sonra aha geldi. Bakın join group diyorsunuz. Lan. Lan gruba girsene. Gruba girmiyor. Neyse bu oyunun grubuna giremiyoruz. Başka sefer gireriz. Oo, join the server. İşte. Arkadaşlar 10 dakika çekeceğim herkesin bildiği gibi yine. Neden 10 dakika diye sorarsınız. Çünkü o arabada sokuyor. Arabada sokuyor. Arabada sokuyor.
Al bakalım. Ben bunları geçerim oğlum. What? What? Ay. Aa, çok kolay. Bekleyin bakalım şu şarkı. Orayı spin diyormuş. Ha, beni bir sonraki bölüme attı. Ondan 15 tane çıktı, şu anda 20. bölümde filanım. 20. bölümdeydim. Bu oyun 50 de bitebilir, 100 de bitebilir. Uy. Şöyle atlamanı filan yerlere al. Uy. Çok kolay. Vay! Bekle bekle. Güzel güzel. Oo, adamı geçtim. Oo, nereden geçeceğim bu? Uy. Dön R R. Heh. Hop. Kolay kolay zorlu. Oh, ah, oh, araba kayıyor. Araba çok fena kayıyor. Aa, kayıyor. Az kalsın gidiyorduk. Aa, kayıyor. Ben kaydırıyorum. Lan araba kaymayan araba. Şimdi mi kayıyor? Oo, çok kolay. Aa! Aa, yine de Cars diyor. Ama bana bunu verdin. Bana ne? Ben bunu istiyorum. Robux abi, her şey Robux'u. Robux'suz bir hayat çok zor arkadaşlar. Mesela Google Reset'te çok daha zor. Pet Simulator X'te zaten bir fayda etmiyor. Sadece 2x pet falan takmaya yarıyor arkadaşlar.
Alo.
Arkadaşlar yani arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir, konuşuyorlar. Telefonla konuşuyorlar. Arkadaşlar yakın zamanda size bir ipucu vereceğim.
Oo, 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 oo.
Allah yolunuzu açık etsin.
Bu ne yani ya? Bu mu? Bu mu bu kadar? Dünyanın en zor şey. Arkadaşlar dikkatli olun. Aha. Da neden olmadı? Neyse olmuyor. Lan yeter ama. Hayır hayır hayır. Bekle lan. Yandan gideceğim ulan oğlum. Bekle. Adamlar takmış. Ay bu ne ya? Ne uğraştıracaksın? Kestirmeden git şöyle. Dümdüz. Bu hayır. Al nitro da boşa gitti. Hayır. Aha yavaş gideceğim artık. Evet dur. Dur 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 dur. Ama. Vallahi 25 çok zor. 24. Oo. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar video yok. Böyle olmasını istemiyorum. O yüzden keseceğim bir. Neyse kesmeyeyim. Durduracaktım. Ya da durdurmayacağım zaten. Bunu part 2'sini çekmemi. Yes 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 yes. Part 2'sini çekmemi isterseniz. Bazen İngilizce de konuşuyorum. Oo, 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 çarpma. 25, 24 de zor. 23. Lan gözümün önünde. Belki de hızlı geçmek gerekir. Hayır! Doğru zaman ve taktiğe. Oo, ama yeter yani. Yeter ha. Takla da atmazsın. <laughs> Lütfen. Hayır. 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 Sonunda düşündüm. Öp ya. Oo, gitti.
Arkadaşlar. Wow diye diyorduk. Abi, Kıvanç Oyun diye bir YouTuber var. Zaten bunu her videomda bahsedeceğim. Çünkü çok güzel bir YouTuber. Lan nasıl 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 nasıl? Wow! Lan Kıvanç Oyun W W X. Lan Nitro. Hadi. Hadi be. Aa, köpek köpeğe kovalıyor. Biz bu arada Mersin'de değil şu an. Ben şaka yaptım. Mersin'de yaşamıyoruz zaten. Köyde yaşıyoruz. Ama köyün adını bilmiyorum. Wi-Fi var. Wi-Fi'miz İngiliz Wi-Fi'yi. Almayı unutmayın. İnternet hızını 10 milyon kat trilyon kat trilyon X Z K A X arttırıyor. La köpekler ne yapıyorsunuz? Öpüşüyorsunuz mu? Neyse gitti. Neyse arkadaşlar. Burada bu videoyu bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay.